Haziran ayı. Kovanlarımız tam anlamıyla zirve performansını sergiler. Popülasyon zirveye ulaşıyor. Yaklaşık 70 bin arıyla kolonimiz en kalabalık dönemini yaşıyor. Ana arı yumurta sayısı, zirveden sonra hafif bir düşüşe geçiyor. Günde yaklaşık 1600 yumurta civarında. Kraliçemiz, nektar akımının yoğunluğuna ve peteklerdeki yer durumuna göre yumurtlamayı bir miktar azaltabilir. Bu doğal bir durum. Yavru sayısı hala yüksek seviyelerde olsa da, zirveden sonra o da hafif bir düşüş gösteriyor. Yaklaşık 8 çerçeve civarında. Dışarıdaki nektar akımı ise zirveye yakın veya tam zirvede. %95 gibi muazzam bir oranda. Ana nektar akımının en yoğun olduğu zamanlardayız. Bal üretimi de en yüksek seviyelerden birinde. Yaklaşık 25 kilogram bal ile kovanımız maksimum kapasitede bal depoluyor. Haziran ayı için yorumumuz. Popülasyonumuz zirvede. Nektar akımı çok güçlü ve bal üretimi maksimumda. Kraliçenin yumurtlamasında gözlemlenen hafif yavaşlama, koloninin doğal döngüsünün bir parçasıdır.